Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün arkadaşlar Car Parking oynuyoruz. Car Parking'e yeni gelen araba var arkadaşlar. Jeep Lata diye bir araba arkadaşlar. O araba geleli zaten üç dört gün oldu. Bu arada arkadaşlar uzun zaman bir aydır video gelmedi, o yüzden kusura bakmayın. Nedeni arkadaşlar bilgisayarım geldi. Onunla montaj ayarlarını işte yapıyordum. Ama O B S Studio'da sıkıntı çıktı. Videoyu çektikten sonra kasma oluyor. Kasmayı çözene kadar telefona yine idare etmeye çalışacağım. Şu anda bilgisayarım elimde. İnşallah da oradan video çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bugün yeni bir araba var, Lada diye. Jeep arkadaşlar, offroad arabası. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın. Ve videomuzu da beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şöyle yeni arabalar kısmından buralarda bir yerde olması gerekli. Bu tarafta mıydı? Yukarıda mı kaldı? Böyle yukarı çıkalım. Bu muydu? Heh, bu. Evet arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi bu araba offroad arabası. Ve bu arabayı bugün satın alıp modifiye çekip deneyeceğiz. İnşallah güzel bir arabadır. Alalım şöyle. Evet aldık. Şimdi şurada hemen boyama kısmından ve ilk şöyle bir motorlarını falan ayarlayalım. Şöyle bir iki yüz binlik bir motor takalım. Ötür. Heh. Şimdi buradan turbo bunu al. Offroad. Jeep al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Şunu alalım. Veya hangisini alsak ki? Egzozlar ne işe yaradığını bilmiyorum. O yüzden bunu alalım işte. Bunlara hiç denemeyelim. Süspansiyon ayarları. Arabaya kaldıralım. Bayağı kaldırıyoruz yalnız. Oha, çok havada oldu. Neyse böyle olsun. Çünkü sonuçta offroad arabası değil mi? Şimdi boyama kısmına gelelim. Ne yakışır ki bu arabaya da? Beyaz olur mu? Bence olur beyaz. Şöyle. Şimdi bunu siyah mı yapayım? Beyaz mı? Ee, hmm. İlk önce şeyleri ayarlayalım da en son lastiklerine bakarız. Evet bu. Çok güzel.
Yani tabii ki de bu alacağım. Of. Alamam. otuz coins. Ve bende hiç coins yok. Maalesef alamıyorum. O yüzden bu kalması zorunda. Aa bak çok güzelmiş. Bak. Ay al. Tak bunu. Tamam. Güzel oldu deneyebilir. Evet. Acaba hangi jant alsam? Bunu böyle yapsam olur mu? Of olur lan. Bir de bunu aslında basak mı yapsak? Bilemedim. Neyse o zaman bu jant kalsın. Al bunları da. Tamam. Heh, bunu siyah yapacağım. Aga yalnız araba mükemmel oldu. Tamam. Bunu da siyah yapalım. Gitsin. Hop. Beyaz olsun. Aynen tamam bitti. Vay be. Bayağı iyi para harcadık. Araba yüz doksan yedi bin liralık. Arabayı neredeyse beş yüz bin lira harcadık. O zaman <clears throat> bu arabayı bir güzel bir serverda kullanalım. Ama hangi serverda denesem? Offroad'luk tam burası işte. Ama burada da taksicilik var ya. Taksicilik yapıyorum. Neyse. Ben işte arkadaşlar böyle haftada bir iki video yapmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar. Yani atamam. Bilemiyorum yani kendime güvenemiyorum. Çünkü video konusu bulamıyorum. Bu arada yine kasma var. Güzel oldu ama araba var ya, bakar mısınız? Plaka da falan yaparım. Ben böyle yavaşta üç yüz altmış döndüreyim. Efsane değil mi? Şuna bak. Her neyse ben bu arabayla birazcık deneyelim şöyle. Kamerayı da şöyle yaptık, tamam. Kasma var biraz. Aa, özel servere girememişim ki. Neyse buradan düz basayım. Sonra bir offroad yapmayı deneyeyim. Okey.
Bayağı bir kasma var. Aga yok, kasma var. Aga bu ne kasmadır. Bu arada oyuna yine bayağı güncelleme gelmiş. Arkadaşlar videoyu ben burada keseyim. Çünkü oyuna atarsa bir daha bu videoyla uğraşmayayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone, abone değilseniz abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın ve videomuza da like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay.